Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Evet. İnternet donmuş adamda. Güzel güzel. Bu da güzel. Evet, Azat Nebu'dan izliyoruz. Abone ol artı like at eşittir efsanevi veriyor.
Dur.
Bizde de öyle bir şey olabilir.
Eğil.
Abone olup like atabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz.
Düşman öldü.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Güzel. Güzel laf. Laf soktu.
Biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun? Çünkü kendi cenazene davet edilemezsin.
Bu da güzel. Çok güzel laflar geliyor.
Düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Bu da çok güzel. Arkadaşlar bunu anlayan varsa yorumlara yazabilir mi? Ne kadar alacak? Joker. 120, 160, 4, 5000 mi alacak? Güzel yine. Evet arkadaşlar, bu video böyle bir video gelmesini istiyorsanız 26
Bir ve iki kişilik bir ben bir kankam, hadi eyvallah.
rütbelik video ben çekeceğim. Shelly'yi 26 rütbe ya da Shelly ile dünya sıralamasına girmeye çalışalım. Türkiye sıralamasına. Güzel. Güzel.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Komik.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Mortis çok güzel.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Bu ne lan? Troll mü? Güzel, bu da güzel.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta.
Bıraktım geldim.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana. Nerede lan kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
Evet, güzel.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya?
Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat. Şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çık çık ban ban ban.
Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ben bunu anlam veremedim. Güzel. Şarkıyı çok severim o şarkıyı ama pek uymamış birbirine. Bu da çok güzel. Çok güzel.
Hakkında söylenebilecek fazla bir şey yok.
Laz. Laz Ali.
Bir villa falan filan değil. 3+1 değil. Gezilecek çok fazla oda yok biliyorum. Ama netice itibariyle videolarım bundan sonra buradan çıkacak.
Ben bu videoyu izlemiştim. Güzel yürüyor burada. Havalı yürüyüş yapıyor. Dramatik.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Kuş. Kro bu arada.
Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Onu içeriye ötsün diye.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya?
Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat. Şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çık çık ban ban ban.
Güzel güzel. Çok güzel. Cini güzel. Mortis oyundan kaldırılacak. Bütün Mike'lar. Bu aralarından şu ana kadar en sevdiğim oldu. Yetmez ikincisi olsun. İki yetmez üçüncüsü olsun. Ay çok tipsiz. Hayır o nesi?
Selamun aleyküm.
Çık dışarı. Hocam. Çık dışarı. Böyle bir
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
alamadı. Elmas aldı gitti, 30 taş aldı.
Selamun aleyküm.
Oo. O hesaplanmış bir şey galiba. Bu böyle olamaz.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boş ver.
Senin ananı avradını.
Ne oluyor öyle?
Ne oluyor öyle? Kaldı. Güzel. Çok güzel. Abi, abi. Şansa bak.
Ver. Çocuk elini ver. Bırak telefonu Yiğit.
Evet.
Bırak telefonu Yiğit.
Anne bak. Bir gider misin?
Al şu inciri ye.
Birazdan. Tamam.
Şunu ye, şunu ye. Bırak telefonu. Bırak.
<laughs> Çok güzel. Dur dur. Tekrar. Yukarıda da adamlar var. Dynamike. Jackie. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Selamun aleyküm.
Bu da güzel. Bu çok kolay bir. Oo. Birbirlerine vurup can kaz. Oo. Oyun dondu. Oyun kastı. Anlamadım ama güzeldi. Evet.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Hem savaş topunda -3 yemişimdir. Aynen. <laughs> Düşük kupa. Evet, düşük kupa gelmişti en son. Evet. Bu ne? Pompayla Lazari'nin gülüşünü yapıyorlar.
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatırıp bunu falakaya.
Uf yandım ağam. Uf ağam döveceğine kov beni. Of ağam kov beni. Ah.
Güzel, çok güzel.
Arjantin ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne?
Ümidir. Bunu da seslendiren Ümidi galiba.
Aha.
Robot abi, robota ölmeyiz yani. Buradan robota ölünmez. Buradan robota ölen tam ahmaktır yani, öyle söyleyeyim.
A few moments later.
Robota mı öldüler? <laughs> Çok güzel.
Ya Allah'ım.
Çok çok güzel.
Öldük ya, yapacak bir şey yok. Kendim Allah'ım.
İki kere var. Hüseyin. Aynı ben. Aynı ben.
Uyuma kalk, işine bak.
Oha, oradaki varile çarptı. Hayatımda gördüğüm en iyi trick shot ve adam orada pusuyor, bekliyor. Crow geliyor, ikisini de alıyor. Müthiş.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya?
Aynen.
Girip izleyip beğensenize ya. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı?
Aynen.
Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Like. Like'ını atarız aga. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Daha fazla TikTok videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.